Oyuncak deposu, oyun odası, oyuncak kütüphanesi. Ne derseniz o. Çocuklar gönlünce oynasın, her çocuk oyuncağa ulaşsın diye kurulmuş bir dayanışma çatısı. Hayalime Renk Ver. Hayalime Renk Ver Derneği, oyunun ve oyuncağın çocuk için bir lüks değil, temel bir ihtiyaç olduğu felsefesiyle kurulmuş. Ümit Hakan Karakaya ve Melek Kılıç, kızlarının oyuncaklarını bağışlayarak kurduğu bu oyuncak kütüphanesinden şimdi Türkiye'nin dört bir yanındaki kadın sığınma evleri ve cezaevlerinde doğuştan mahkum olan, oyuncağa ulaşamayan çocuklara oyuncak gönderiyor. Bağışların toplandığı oyuncak kütüphanesinin kapıları da ziyaretçilere açık. Batıkent Yeni Batı'daki merkeze gelen çocuklar hiçbir ücret ödemeden trenleri kurup çevirebiliyor, legolarla, oyuncaklarla oynayabiliyor.
Biz kullanılmış oyuncakları toplayıp ihtiyaç sahipleri, Türkiye'nin belki de unuttuğu ya da görmezden geldiği cezaevindeki çocuklarımıza, sığınma evindeki çocuklarımıza ve daha birçok köy okulundaki çocuklara iletiyoruz. Ama bunu direkt oyuncak olarak iletmiyoruz. Bu çocuklara hayallerini çizdiriyoruz. Hayalindeki oyuncak neyse o oyuncağı bulup hazırlayıp o çocuğa sunuyoruz. Hiçbir şekilde para bağışı kabul etmiyoruz. Paranın el deyip kirletmesini istemediğimiz bir proje bu. O yüzden de buranın geçimini ben ve Ümit Hakan Karakaya karşılıyoruz. Ee, tüm giderlerimiz bize aittir. Biz sadece oyuncak bağışı kabul ediyoruz. Sadece oyuncak bağışı. Başka herhangi bir bağış kabul etmiyoruz. Daha fazla çocuğa hitap edebilmek adına oyuncağa ihtiyacım var. İkinci el kullanmadığınız herhangi bir oyuncağa ihtiyacım var. Bunun için de mesela spor kulüpleriyle bir proje başlatmak istiyorum. Her taraftar sahaya bir oyuncak getirebilir. Tek maçta bu binlerce oyuncak yapar ve ben binlerce çocuğa ulaşabilirim.
Velilere göre kütüphanenin özelliği buraya gelen çocukların farklı yaş ve gelir gruplarından diğer çocuklarla sosyalleşmesi, bunun yanında derneğin köpeği Esra ile vakit geçirerek hayvanlarla bağını güçlendirmesi.
Hem çocuklar ücretsiz bir şekilde burada bütün oyunlardan, oyuncaklardan faydalanabiliyor ve e, diğer çocuklarla kaynaşma özelliği de sahip.
Hayalime Renk Ver ailesi diğer sivil toplum kuruluşlarıyla işbirliği içinde çocuklara ulaşmaya çabalıyor. Türkiye Çapır Kulübü derneğe destek olan örgütlerden bir tanesi.
Çocuklarımıza oyuncak topluyoruz. Çocuklarımıza giysi topluyoruz. Çocuklarımızı mutlu etmek için elimizden ne geliyorsa onu yapmaya çalışıyoruz. Bir çocuğun gülümsemesi dünyanın gülümsemesi demek.
Bu çocuk altı yaşına kadar orada güneş görmüyor, oyuncak görmüyor ya da herhangi bir şekilde iklim değişikliğinden bile haberdar değil. Ama bu çocuk bir tane oyuncak hayal edebiliyor. Ve o oyuncağı biz ona sunduğumuzda o onun bütün dünyası oluyor.
O oyuncakla yatıyor, o oyuncakla kalkıyor.
Büyüdükçe geçen yıl giydiği ayakkabıyı giyemeyen, bir önceki yılın kabanını, pantolonunu çocuğuna giydiremeyenler etrafındaki ihtiyaç sahipleriyle paylaşıyor. Şimdi bu çabayla da çocukların hayal dünyası gelişiyor. Kullanılmayan oyuncaklar yeni sahiplerine ulaştırılıyor ve bu sayede küçücük dünyaların siyah beyaz hayalleri renkleniyor.